Sevgili çocuklar, bundan önceki dersimizde dünyamızın kendi etrafında dönmesini ve bu kendi etrafında dönüşünü bir günde tamamladığını, kendi etrafında dönmesinden de gece ve gündüzün meydana geldiğini anlatmıştım. Sonra dünyamız aynı zamanda güneşin de etrafında dönüyor. Güneşin etrafında dönüşünü de 365 gün 6 saatte tamamladığını ve buna da biz bir yıl diyoruz demiştim. Dünyamızın tabii Samanyolu Yıldız Galaksisi içinde Samanyolu Yıldız Kümesi dönerken, hareket ederken de hareketi var. Bunları daha sonra öğreneceksiniz. Biz şimdi bu iki hareketinden meydana gelen zamanı anlattık. Ve ne dedik? Müjde yeni yıl geldi dedik. Yazdık. Bunu okuyalım. Müjde yeni yıl geldi. Müjde yeni yıl geldi. Neden geldi yeni yıl? Çünkü bir yıl oldu. Dünyamız güneşin etrafında tam bir tur döndü. 365 gün 6 saatte bu turunu tamamlıyor. Şimdi bugün yeni bir tümce öğreniyorsunuz. Sabahleyin ne yapıyor çocuklar? Okula gidiyorlar. Bazen çocuklar da erken yatmıyorlar. Aslında her zaman erken yatmaları gerekir. Çünkü uykularını alıp okula giderlerse daha iyi öğrenirler. Ertesi gün daha mutlu olurlar. Annesi sabahleyin Ufuk'a diyor ki uyan Ufuk uyan. Bugün neyi öğreniyoruz? Uyan Ufuk uyan. Bu tümceyi okuyup yazmayı öğreniyoruz. Burada ne yazıyor? Uyan Ufuk uyan. Şimdi bunu asayım buraya ben. Bunları silelim. Bu yeni yıl süslü fişimizi kaldıralım. Buraya bunu asalım. Ne demiş annesi? Ufuk okula gidecek. Uyan Ufuk uyan demiş. Ne demiş? Uyan Ufuk uyan. Okuyalım. Uyan Ufuk uyan. Şimdi ben yazarken siz parmağınızla her zaman ne yapıyorsunuz? Havaya yazıyorsunuz. Bakın U harfini. U Yan. Ya nerede vardı? Oya'da da vardı. Uyan, ne yaptık? Virgül koyduk. Ufuk, ufuk neden büyük harfle yazılıyor? Bakın, çünkü isim olduğu için isimler büyük harfle yazılır. Özel isimler büyük harfle yazılır. Çünkü ufuk dünyada bir tane var. Ufuk, uyan. Okuyalım. Uyan, ufuk, uyan. Uyan, ufuk, uyan. Siz yine ne yapıyorsunuz? İyice öğrenmek için havaya yazıyorsunuz, kapıya yazıyorsunuz, masaya yazıyorsunuz, parmağınızla yazıyorsunuz. Neden? Deftere yazı yaza yaza bıkmayın diye iyice öğreniyorsunuz. Gözlerinizi kapatıp yazıyorsunuz, arkanızı dönüp yazıyorsunuz. İyice öğrendikten sonra bu defa deftere benimle birlikte yazıyorsunuz. Her zaman yazıya yukarıdan başlıyoruz böyle ve U harfinin kenarına böyle bir çizgi çiziyoruz. Yukarıdan aşağı iniyoruz. Uyan. Bunu da çizginin altına böyle getiriyoruz. A harfini de sağdan başlıyoruz böyle. Uyan. Ne yapıyorduk buraya? Virgül koyuyoruz. Başka nerede virgül vardı? Işıkta vardı. Işık, ılık süt iç. Bakın isimden sonra ne yaptık buraya da virgül koyduk. Uyan, ufuk, u, fu, k, u, ya. Bakın ya harfleri çoğaldı. Uyan noktayı koyuyoruz. Şimdi bunu bakmadan yazana kadar tekrar yazıyorsunuz. Ondan sonra ipek, ipi tut tümcesini kelimelerine ayıralım. İpek, ipi tut. Okuyalım. İpek, ipi tut. İpek, ipi tut. Ne yapıyordu çocuklar? Okul bahçesinde oynuyorlardı ve ip getirmişlerdi. İpi tutup oynuyorlardı. Şimdi ipeği ayırıyorum buradan. Önce yazayım buraya. İpek, İpek.
İpi, ipi tut. Bakın hep aynı harfler tekrar ediyor. Öğreniyorsunuz böylece. Birçok harf öğreniyorsunuz. İpek, ipi tut. Şimdi bunu ne yapıyoruz? Kelimelerin arası böyle hep siz yazarken aralarına bir parmak aralık koyuyorsunuz. İpeği böyle ayırıyoruz. Bu ipiyi de buradan ayırıyoruz. Tutun da noktasını ne yapıyoruz? Çıkarıyoruz. Çünkü kelime kalıyor. Burada da yapalım. İpek. Şimdi böyle ayırdığım zaman ne oldu bu? İpek oldu. İpek de çok güzel bir isim değil mi? İpek. Buraya yazalım. İpek, İpeği keselim buradan. Kaldıralım, buraya koyalım. Ne oldu? İpek, İpek, İpek yazalım. Birçok İpek yazalım. İpek yazmayı iyice öğrenelim. İpek, İpek, İpek isim olduğu için ne yapıyoruz? Her zaman baş harfini büyük harf yazıyoruz. Ne yapıyoruz? Baş harfini büyük harf yazıyoruz. İpek. İpeği böyle yaparsak, ipeği alırsak, buraya koyarsak, İpek ata bak. İpek eve gel. İpek bal al. İpek ılık süt iç. İpek ipi tut. Ne oldu? Kendi yerine geldi. İpek topu at zaten. Burada da bakın İpek, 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 İpek. Bu İpek ipi tutun ipeği. Sonra İpek okula koş. Böyle İpek zil çaldım. Böyle çoğaltabiliriz. Sonra ne yapıyoruz? Buradan ipi kelimesini kesiyorum ve ipi yazıyorum.
İpek ayırdık. İpi. Bakın burada da i var. Burada da i var. İ, P. Bu i'yi niye büyük yazdım? Çünkü başa yazdığım için büyük yazdım. Sonra nasıl yazacağım? Hep küçük yazacağım. İ, P. İ, P. Şimdi bunu geri ne kaldı? Tut kaldı. Tutun noktasını ayıralım. Buraya koyalım. Ne oldu? İpek, ipi tut. Evet. Tutu da yazalım. Tut. Büyük harfle yazıyoruz. Çünkü cümleye başlarken her zaman büyük harfle yazarız. Sonra küçük harfle tut. Siz bunları öğrenene kadar yazın. Sonra bir görüşte okuyacaksınız. Çünkü kelimeleri hiç o zaman hecelemeyeceksiniz. Harf harf birleştirmeye çalışmayacaksınız. Çocuklar, konuşmayı öğrenen her çocuk okumayı öğrenir. Hiç telaşa kapılmayın. Çok güzel okuyacaksınız. Çünkü her gün öğreniyorsunuz zaten. Okulda öğretmeninizden de birçok harfi ve kelimeyi, heceleri öğrendiniz. Böyle böyle daha güzel okuyacaksınız. Siz benim yazdıklarımı, benim gösterdiklerimi videolarımdan takip edip okuyun, ezberleyin. Zaten 29 tane harf, 8 tane sesli harf öğrendikten sonra 8 tane de sessiz harf öğrenseniz 16 harf öğrenirsiniz. Geriye çok az kalır. Onları birbiriyle kombine ediyoruz burada sürekli ve çok güzel öğreniyorsunuz. Daha önce de böyle sesli harfleri de yazılı zaten, her zaman okuyun sesli harfleri, havada yazın. Aklınızda kalsın. Çünkü sesli harfler olmadan okunmaz. Şimdi bundan önceki matematikte 4'ü öğrenmiştiniz. Ne yapıyorduk? Bir elmanın yanına bir elma gelince iki elma oluyordu. İki elmanın yanına bir elma daha gelince üç elma oluyordu. Üç elmanın yanına bir elma daha gelince dört elma oluyor. Şimdi çocuklar iki elmanın yanına iki elma gelince de dört elma oluyor. Daha sonra toplama yaparken şöyle düşüneceksiniz.
İki elmanın yanına iki elma daha gelince kaç elma olur denildiğinde ikişer ikişer saymayı öğrenince hemen yapabilirsiniz. Ama buradaki 2'yi aklınıza koyacaksınız. 3, 4. Parmaklarınızla sayacaksınız elma yerine. Şimdi 4 elmanın yanına bir elma daha gelirse, 4 elmanın yanına bir elma daha gelirse 4, 5. 4 elmanın yanına bir elma daha gelirse 4, 5. Bakın buradan da okuyalım 5'i. Bakın burada yazıyor. 5, 5, 1, 2, 3, 4, 5. 4'ün yanına 1 gelirse 5 oluyor. Şimdi onları da yazalım. Elmaların resimlerini yapıyorduk. 1 elma, 2 elma, 3 elma, 4 elma. 4'ün yanına bir elma daha koyduğumuzda ne oluyor? Çoğalıyor. 5 elma oluyor. 5 böyle yazılıyor. Şöyle bir çizgi çiziyorum. Bakın çizginin yarısına kadar. Sonra böyle yapıyorum. Ve sonra böyle yapıyorum. Büyük harfle bir de yazıyla 5 yazalım. 5. Bir tane daha yapalım elmaları. 1, 2, 3, 4, 5. Nasıl yapıyorduk? Şöyle bir çizgi çiziyoruz. Buraya bir tane böyle yukarı böyle yapıyoruz. Sonra da böyle 5 oluyor. Bir de küçük harfle 5 yazalım. 5 oldu. Bunun şimdi tekrar okuyalım. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 5, 5. Çocuklar çalışmaya devam edin. Matematikten de bugüne kadar bütün öğrendiğiniz sayıları hem rakamla hem sayıyla yazın hem de resmini yapın. Örneğin 2 tane kalem yapın, altına 2 yazın. 3 tane kalem yazın, altına 3 yazın. Hem sayıyla yazın hem yazıyla yazın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.